İdlib'de yerlerinden edilen mültecilere yardım elini Türkiye uzattı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın aracılığıyla mülteciler için bir iyilik, sıcak bir yuva sloganıyla İyilik Konutları projesi oluşturuldu.
Suriye'deki mazlumların yardımına bir kez daha Türkiye koştu. İdlib'deki yerlerinden edilen mülteciler için İyilik Konutları projesi başlatıldı. Esad rejiminin saldırıları sebebiyle binlerce Suriyeli yerlerinden edilip İdlib kentinde göç etmek zorunda kaldı. Başlarını sokacak bir yuva bile bulamayan mültecilere yardım elini yine Türkiye uzattı. Diyanet Vakfı aracılığıyla Bir İyilik Sıcak Bir Yuva sloganıyla İyilik Konutları projesi oluşturuldu. Proje çadır kentlerde çamur deryası içerisinde yaşayan Suriyeliler için umut ışığı oldu. Projeye 2020'nin Mart ayında başlandı. 28 metrekare büyüklüğünde iki odalı, içerisinde banyosu, tuvaleti, mutfağı bulunan konutlar inşa edildi.
Briket evlerimiz iki oda, mutfak ve banyo tuvaletinden oluşmaktadır.
500 konut Suriyeli ailelere teslim edildi. Yüzlerce mülteci sığınacak sıcak bir yuvaya kavuştu.